Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on altı Ekim iki bin yirmi üç Pazartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat yirmi bir otuzdan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza başlıyoruz. Şanslı numaralar şu şekilde sıralanıyor. iki, on iki, on beş, otuz bir, kırk sekiz, elli sekiz, joker sayımız yetmiş bir, süperstar sayımız altmış altı. Bunlar bizim çılgın sayısal lotodaki talihli numaralarımız. Bu numaralardan iki, üç, dört, beş, beş artı bir ve altı bilirsiniz ya da e, süperstar sayısı oynayıp bilirseniz bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğünü ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli baktığımızda e, on liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiyenin tutarlarını yine buralardan kontrol edebilirsiniz. Görüyorsunuz bir ile on arasından e, ekranda görebileceği üzere bir numara çıkmış. on yirmi arasından iki numara, yirmi otuz arasından numara yok. otuz kırk arasından bir numara var. kırk elli arasından bir numara var. elli altmış arasından bir numara var. altmış yetmiş, yetmiş seksen, seksen doksan arasından numara çıkmamış. Bu şekilde dağılım olmuş. Yarın saat yirmi bir otuzda Süper Loto var. Çarşamba yirmide Şans Topu, yirmi bir otuzda tekrardan çılgın sayısal loto çekiliş sonucu karşınızda olup tüm numaraları siz değerli izleyicilerimizle birlikte aktarmaya çalışacağız. Bunu da sizlere söylemiş olalım. Ee, birden doksana kadar altı tane numaranın seçimiyle oynanıyor. Ekstra ücret verip Süper Sarı'da oynayabilirsiniz. Umarım on altı Ekim iki bin yirmi üç Pazartesi günkü çılgın sayısal lotoda istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.